Şimdi şöyle bir tane Arap indirdik ileride bakın. Gel. Aç bakalım. Düz Arap. Gel gel gel. Yemin tadına bir baksın. Bakalım gelecek mi? Arap, Arap da ne Arap? Karga Arap mı? Dolapçı Arap mı? Marka falan yok. Gel gel. İleri doğru gidiyor. Lan gıcık geldin, niye gidiyorsun ileri? Gel gel. Gel gel. Gel gel gel. Gel gel gel. Oğlum aç sen gel işte. Gel 2 dakikada alalım seni. Ne uğraştırıyorsun bizi? Gel gel. Şuraya koyalım ki. Gel gel. Gel gel. Ne bunda marka yok, bir şey yok. Düz Arap. İnşallah karga değildir. Dolapçıdır da Arap dişiye. Millet hep dolapçı soruyor. Gel gel. Gel gel gel. Sana gelmiyor ki namussuz. Yeme. Gel. Pek yanaşmayacak gibi. Gel gel gel. Bakacağız, öbür tarafa geçti. Biz gene bir ihtimal şu alalım yanımıza kepçemizi. Bakalım. Gelirse alırız. Gelmezse kapatırız videoyu. Geldiği zaman yakalarız. Sıkıntı değil. Gel. Gel. Pek yanaşmaya niyeti yok bunun. Gel gel. Gel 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 gel. Gel gel gel. Hemen yukarı çıkın çıkın. Ulan arkadaş, pek gelmeye niyeti yok. Buna boşu boşuna kuşları doyuracağız. Ondan sonra kaçak da yakalayamayacağız. Bunu biz yakalarsak paylaşırız zaten.